Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde ıspanaklı börek yapacağım. Şimdi malzemelerimiz: 1 su bardağı sütümüz var, 1 çay bardağı yağımız var, 1 tane mayamız var, 1 yemek kaşığı şekerimiz var, 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da 10 bardak unumuz var. Burada da yarım kilo ıspanakımız var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Şu ıspanağı şöyle alalım. Tasımızı da alalım.
Emir Sultan, uzun süre sonra ben de video çekiyorum değil mi?
Tabii tabii. Hadi. Bu sütümüz de ılınmamış Ahmet.
Durduralım mı?
Az durdur. Sütümüzü boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yağımızı da boşaltıyorum. Azıcık buradan sıcak su koyalım.
Arkadaşlar, şu an burası ateş gibi yanıyor.
Bugün hava çok sıcak. 41 derece sıcak var Nazilli'de.
Şu an ampul yanıyor. Ondan sonra tripodda ışık var, o yanıyor arkadaşlar. Ateş ateş.
Şekerimizi de koyuyorum. Tuzumuzu unumuzun üzerinden koyacağım. Şimdi eline yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Unumuzu katalım. Tuzumuzu da unumuzun üzerinden koyalım. Ben az koydum tuzunu. Niye az koydum? Ben tuzsuz yediğim için az koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Aldığı kadar da su koyacağım. Nakye alır suyumuzu. Suyumuzun ölçüsü yok.
Durduralım mı Emre?
Durdur Ahmet. Şimdi hamurumuzu yoğurdum. Hemen ben yapacağım. Mayalatmayacağım çünkü hava sıcak. Ben yapmadan bu hemen gelir. Burada da ıspanakımıza bir tane soğan koydum. Bir tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı pul biberi koydum. Tuz koymayacağım ki şey olmasın. Kırmızı biber de 1 yemek kaşığı koydum. Tuz koymayacağım ki sulanmasın. Bunu da kenara şöyle alıyorum. Şimdi bezelerimizi alacağım. Hemen alacağım, hemen yapacağım. Fazla bekletmeyeceğim. Hava çok sıcak.
Öğlen sıcağı olana kadar, bastırana kadar ben de bu böreğimizi yapacağım. Çok sıcak hava. Ben bunların hepsini de videomun altına yazarım açıklama bölümünü. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Zaten herkesin yaptığı bir börek. Hamurun yumuşaklığı da kulak memesi kıvamında. Ben biraz iri alacağım. Siz ufak alabilirsiniz. Ben bu sıcakta küçük alamam. İri iri alacağım, yapacağım. Şöyle büyükçe alacağım. Çok güzel de pürüzsüz bir hamurumuz olmuş maşallah. Bak çok güzel pürüzsüz bir hamur oldu. Ben büyük büyük alıyorum. Tamam, durdur Ahmet. Bezeleri alayım onları. Bezelerimi aldım sevgili takipçilerim. Şimdi başlayacağım açmaya. Açarken görüşürüz.
Arkadaşlar telefon ısındı. <laughs> Telefonu buzdolabına koyduk.
Sıcaktan ısınıyor, ne yapacaksın?
Evet.
Mecbur koyacaksın, sıcaktan ısınıyor Ahmet.
Aç mıyız?
Aç Ahmet, aç.
Durduralım mı?
Dur dur.
Tamam.
Şimdi önceki yaptığım bezeden alıyorum açmaya. Şöyle bu da dursun ki hava sıcak kurumasın, poşet geçirdim.
Babaanne bu nasıl bir börek olacak?
Ispanaklı tepsiye yapacağım Ahmet. Herkesin yaptığı bir börek.
Aç mıyız?
Acı zahmet. Ben çökelek katmadım. Ahmet peynirli, peynir yasak ona yemediği için ben peynir katmadım. Sade ıspanak, soğan, baharatlar. Bu kadar.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım. İzlenmemiz falan düştü değil mi babaanne?
Düştü Ahmet.
Arkadaşlar hiç eskisi gibi patlamıyoruz. 30 bin 40 bin izlenmiyoruz değil mi babaanne nedense?
Yok, ne izlenmesi ya. Yani bu sıcakta emek çekiyorsun, izlenmiyorlar ki 2 dakika. Zaten sen bakmıştın ya bilgisayarda.
Evet.
2 dakika fazla yok.
Arkadaşlar artık bilgisayardan da bakamıyoruz. Ne oldu babaanne bilgisayarı?
Bilgisayarın şeyi yeni bozuldu. Babam yaptırmaya götürdü, olmadı.
Öbür tarafa mı gitti bilgisayar?
Yan tarafa gitti. <laughs> Eğri boyuna gitti abi. Şimdi durdur Ahmet, yukarı açtıktan sonra görüşürüz.
Durduralım mı Emre?
Durdur. Şimdi yukamızı açtım. Çok da muhteşem bir iri bir yuka oldu. Çok güzel.
Çünkü iri aldım bezeleri.
Uçuracağız mı kamerayı?
İnşallah uçar Ahmet. Ne yapayım? Bize de artık öyle oldu. Geliyorlar, geliyorlar, boş yorum atıp gidiyorlar.
Arkadaş 6000 abone oldu.
Oldu izlenme.
Hala izlenmiyor. 6130 mu oldu abone değil mi?
Hı. Şimdi yağımızı seperken
Hı.
Şimdi yağımızı sepiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yağımızın ölçüsü yok.
Leziz mi olacak?
Çok leziz olacak Ahmet.
Aç mıyız, açız.
Aç da oluruz, olmayız da.
Beni de özlemişlerdir Emre Sultan.
Tabii ki özlemiştir.
Aç mıyızı değil mi?
Tabii. Şöyle alalım. Şimdi böyle katlayalım oradan buradan ki yağlansın yukamız. Her tarafı yağlansın, kuru kalmasın. Vallahi insanın sıcaktan sesi de düşüyor ya. Sesim bile çıkmıyor sıcaktan. Şimdi ıspanağı ver Ahmet. Şimdi ıspanağımızı koyuyorum. Şu kenardan koyuyorum.
Dolu dolu mu koyacağım babaanne?
Ha?
Dolu dolu mu koyacağım?
Tabii dolu dolu.
Çünkü az beze var.
Bezelerimiz. Onu ben ufak almadım ama büyük.
Az ama büyük değil mi?
Ben onları iri iri aldım. Kim bu sıcakta onunla uğraşacak Ahmet?
Değil mi?
Mecbur iri iri aldım. Çok sıcak hava. Azıcık da üzerinden tuz ekeceğim.
Bir tanesini yaparız, durdururuz zaten.
He.
Çünkü çok uzun oluyor video, izlemiyorsunuz.
Tabii. Şöyle atalım üzerine.
Benim telefon yine alevlendi. <laughs> Birazdan buzdolabına götüreceğiz değil mi baba?
Hı hı.
<laughs>
Şöyle dürüyorum.
Arkadaşlar yapması kaç saat alıyor ama yemesi 5 dakika sürmüyor değil mi baba?
Tabii ki yemesi tabii 5 dakika sürmez Ahmet, yemesi çok güzel. Şöyle kenarını katlamayı unuttum da. Şimdi ben bunu iki tane yapacağım. Şuradan keseceğim şimdi. Ahmet oradan bıçağı ver bana oğlum. Ver şimdi keseyim.
Şöyle atıyorum üzerine.
Arkadaşlar videoda konuşmayı bile özlemişim. Bayağı bir zaman geçti çünkü.
Evet, şöyle büküyorum.
Zaten geçen ay benim doğum günümdü. Mayıs'ın 4'ü değil mi Emre Usta?
Evet. Hı.
Doğum günüm de bitti. 17 yaşına girdik.
Biri ileri, biri geri büküyorum.
Efsane tarif mi?
Aha, şimdi tepsimizi alalım Ahmet.
Durduralım mı Emre?
Dur dur. Şöyle kıvırdım. Şöyle. Şimdi bunu tepsimizin içerisine koyacağım.
Efsane tarif.
Şimdi diğerini yapacağım. Hepsine aynı işlemi yapacağım. Bunu da yaparım.
Farklı bir şey yok arkadaşlar, değil mi Emre?
Evet, farklı bir şeyimiz yok. Hep böyle. Şimdi bunu kenara alıyorum.
Durduralım mı Emre?
Durdur Ahmet. Sonuncusunu açıyorum. Bunu da aynı öyle yapacağım. Çok da muhteşem bir yuka açıldı. Biraz bunu irileteceğim. Şöyle bir çekiştirelim eline. Şimdi yağını seperken görüşürüz.
Tamam işte.
Şimdi ıspanakını da döküyorum bunun da. Şöyle dökelim. Herhalde boş boş da gitti. Ispanağı da Ahmet.
Durduralım mı Emre?
Durdur, tuzumuzu ver, üzerinden de tuzu dökelim. Şimdi tuzumuzu da şöyle üzerinden döküyorum. Ben içine dökmedim ki sulanmasın diye şöyle üzerinden döküyorum. Siz bildiğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Durdur Ahmet.
Tamam.
Girdim. 10 dakika durduracağım. 10 dakika sonra yağını sürerken görüşürüz. Önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz. Çok muhteşem oldu. Ispanaklı böreğimiz pişti sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Çok da baksana hiç şey etmeye de gerek yok. Çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Ispanaklı böreğimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın.
Hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Çok yoruldum. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.
Bitti.